Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok hoş, çok tatlı, sıralı giden bir badem oyası göstereceğim hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, modelimde oyalı marka suni ipek ipler kullanıyorum. Bu ipleri de eğer almak isterseniz Instagram Ayşe'nin Gizemli Oyaları sayfasından temin edebilirsiniz. Zürafalarımı daha önceden bu şekilde hazırladım hanımlar. Hemen şöyle bir tane zürafama düğüm atarak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört zürafa yaptım bakın. dört zürafadan sonra ipimizi başa alıyoruz. Bu şekilde buraya bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafama gidiyorum. bir, iki ve üç tane zürafam olduğu sırada tekrar başa alıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bir sonrakine iki tane zürafam oldu. Tekrar başa aldım. Bir pırpır yapıyorum. Bir sonrakine atlıyorum şu şekilde. Bir zürafam oldu. Tepesine geri çıkıyorum.
Bir pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bir tane boş zürafa bırakıp bir sonraki zürafama iniyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar buraya geri çıkıyorum. Buraya dört tane pırpır yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört tane pırpırım oldu. Bakın hanımlar, hepsi aynı boyda olmasına dikkat edelim. Şimdi tekrar aynı yere iniyorum bakın. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafamı atladım. Bir, iki, üç. Başa aldım. Bir pırpır yaptım. Bir ve iki. Başa aldım. Bir pırpır yaptım. Buraya bir zürafa yaptım. Tepesine geri çıktım. Bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde Şimdi arada bir tane zürafa atlıyorum. Bir sonraki zürafamı iniyorum bu şekilde. Bakın hemen geri çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört tane pırpır yaptım. Hemen tekrar aynı yere geri iniyorum. Yine beş tane zürafa yapıp aynı şekilde dağlarımı devam ediyorum. Yeşil kısmı bu şekilde olacak. Ben şimdi size üst kısmını göstereceğim. Evet, şöyle lila ipimi taktım geldim hanımlar. Bakın hemen şu şekilde ilk bademimizi yapalım. İpimizi şu şekilde bakın şu parmağımın arasına ben şu şekilde tutuyorum. İğnemi şu şekilde ilk pırpırımın içine ilk pırpırımın içine geçirdim ve tuttuğum alt ucumu bu şekilde üstten, bu şekilde alttan bir düğüm attım ve gördüğünüz gibi bakın ipimin ucu sağ tarafa doğru bakıyor. Şimdi bir sonraki pırpırımı atlıyorum. Buraya bir zürafa yapacağım. Hemen şöyle. Yani alt ucumu arasından yürüteceğim. dört pırpırla başlamıştık. Bakın üç tane zürafamız oldu. Bu şekilde. Tekrar baş alıyorum. Bir sonraki zürafama batıyorum. bir, iki zürafam oldu. Tekrar başa aldım. Burada bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. Buraya bak üç tane pırpır hazırlayacağım. bir, iki ve üç. Şimdi ipimi buradan kesiyorum bakın. Hemen şurayı da kesiyorum. Şimdi bir tane de pembe ile göstereceğim. Açık pembe ipimi de taktım geldim bakın. Hemen şöyle alttaki parmağımın arasına alt ucumu sıkıştırdım. Hemen şöyle ilk pırpırımın içine düğümü attım. Hemen şöyle alt ucumu üstten, iğnemdeki ipimi alttan şu şekilde tutuyorum. Ve buraya bir düğüm atıyorum bakın. dört pırpırımız vardı. bir, iki, üç zürafamız oldu. Başa aldım. bir, iki zürafa oldu. Tekrar başa aldım. Buraya bir zürafa yapıyorum. İçine geri dönüyorum. bir, iki ve üç. Diğerini de kamera arkasını tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel, çok şirin bir model oldu hanımlar. Eğer modelimi beğendiyseniz bir beğeni yapmayı ve bir yorum yapmayı yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.